Evet dostlar, oyun dünyasına hoş geldiniz. Yepyeni bir oyunla sizlerle birlikteyim. Oyunumuzun adı Sifu. Daha oyun dün çıktı, yeni bir oyun. Oyunu sabırsızlıkla bekliyordum dostlar. <laughs> Sonunda çıktı. Baya güzel bir oyun, aksiyon oyunu, aksiyon macera oyunu, dövüşlü bir oyun. Ya oyunun bir de hikayesi var. O, baktım arkadaşlar kısaca hikayesine, özetine falan, şöyle hikayesine, özetine falan baktım. Ailemizi öldüren bir mafya var sanırım. Bu şey Çin mafyası mıdır artık, Japon mafyası mıdır? Onlardan intikam almaya çalışıyoruz. Bayağı güzel bir oyun yani. Neler olacağını göreceğiz bakalım oyunda. Sabırsızlandım arkadaşlar. <laughs> Şimdi arkadaşlar küçük bir hatırlatma yapayım. Beğenip abone olursanız sevinirim. Hadi başlayalım oyunumuza. Yeni oyun. Önceden bir deneme kaydı açmıştım da dostlar. Hadi şuradan girelim ya. Bakalım neler olacak. Oyunda bir de şey sistemi var bu arada arkadaşlar. Anlatayım size de kısaca. Ya oyunda belirli bir ölme şeyi var, sayısı. Yani belirli bir ölme döngüsü var. Yani mesela yirmi kere öldükten sonra oyun en baştan başlıyor. Başla abi ya. Başlayalım. Yani ne diyordum? sekiz yıl önce. Hmm, pek şey mekanlar değil buralar. He, ne diyordum? Arkadaşlar işte oyunda belirli bir ölme sayısı var. Mesela yirmi kere öldükten sonra oyun başa dönüyor. Bir de her öldüğümüzde yaş atlıyoruz. Yani mesela yirmi yaşındayız, yirmi iki yaşına çıkıyoruz. Öldükten sonra yirmi dört yaşına çıkıyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyor ama o belirli bir süresi var yani. Bu arada, bu arada mekanlar, grafik tasarımları falan güzel yani. Oyunun. Hoşuma gitti. Şimdi girelim bakalım. Oyun farklı bir oyun. Yani diğer oyunlardan farklı, o yaş sistemi olsun, yaşlanma sistemi olsun, başa dönme sistemi olsun, bayağı zorlayıcı olmuş. Güzel yani, bakalım neler olacak. Aç kardeşim kapıyı bakayım. Kilitli mi? Kırarız o zaman. Dert değil. Gel bakayım.
Of, feci yatırdı aşağı. O da neydi? Hiç bana bulaşmayın arkadaşım. Ya da isterseniz bulaşın, siz bilirsiniz.
What's going on?
Neler oluyor?
Who are you?
Sen kimsin?
Get out of my way.
Yolumdan çekil.
Leave him to me.
Canını yakarım abla. Lan! Dur bakayım dur. Of, feci geçirdi ha. Abi siz ne yapıyorsunuz ya? Ben ustayım. Manyak mısınız siz? Biraz odaklandım dostlar da fazla konuşamıyorum şu anda. Of, feci kırdım he. Sen kimsin oğlum? Hayırdır? Of, bacak gitti onun be. Abi nasıl yatırıyor? Ben size dedim kardeşim, hiç yoluma çıkmayacaksınız. Burası bunların dojosu sanırım. Eğitim alanları yani. Spor salonu bir nevi dostlar. Bu Japonlarda olan. Hmm. Kilitli mi yine kapı? Hayret, açıkmış. Şu sopayı alsam mı ki ya? Alayım da ne olur ne olmaz. Kendimizi savunuruz. Bayağı da yağmurlu fırtınalı bir hava var. Gece vakti. Pek şey mekanlar değil buralar. Tekin mekanlar değil. Ne oluyor lan? Aha bak, sopayı aldığım iyi olmuş.
Thought you said they'd put up a fight.
Bunların iyi dövüştüğünü söylemişti.
I'm barely breaking a sweat.
Abi bu boss karaktere benziyor.
Don't be so arrogant.
O kadar kibirli olma. Koçum sen hayırdır? Bir havalanmışsın. Tüttürüyor sigarayı da. Bir dakika lan, bu bizim adam mı? Germe beni. Saldırsam mı ki lan? Risk teşkil ediyor mu? Müdür sana kolay gelsin. Ne yapıyorsun? Orada dinleniyorsun sanırım. Adamları dövdün. Ben bir yukarı çık çıkayım. Şu etrafı bir araştıralım dostlar. Koş. Niye koşuyorsun lan?
Fazla bela istemiyorum ama beni de zor durumda bırakırsanız birilerinin ağzını burnunu kırarım yani. İyi dert olmadı he. Sonra ileride dert olur mu adam bilemiyorum kim olduğunu.
Who the hell is that?
Bu da kim?
Get him now!
Haklayın şunu. Haklarsınız. Alın bakalım şişeleri. Of lan ne yaptı? Hiç beklemiyordum hiç. Uf şerefsize bak hele. Öyle gırtlağa sökerim. Lan ani hareket yaptı. Korktum ya. Sopamı bile kullanamadım. Biraz gerilmedim değil yani. Kim var lan başka? Lan ne yapıyor bunlar? Aile toplantısı mı yapıyor? Kodaman herifler.
Yang!
Bir dakika. Fırlatma tuşu var mı abi? Süpürme. Silaha silah fırlat. R tuşuymuş.
How dare you set foot in here?
Ne cüretle tekrar buraya adım atarsın. Hayırdır koçum sen? Yat aşağı bir koçum sen. Oğlum böyle bitirirler. Bir dakika şu sopayı alabiliyor mu abi? Bir... Dur lan bir. O sopa kırıldı mı? Şunu bir yatırayım ben. Aradan çekeyim. Yat aşağı koçum. O, onun gırtlak gitti. Dur bakayım. Of, belini çok kötü kırdı ya. Var mı lan daha adam? Dağıtırım tavlanızı mavlanızı he. Zar atıyorlarmış. Zarınızı falan kırarım. Lan sopam geriye kaçmış ya. Sopamı versene abi sen. Ben adamın halletmek için öyle yaptıydım. Fırlattıydım. Lan üst katta birileri var mı? Hemen hızlıca bir bakayım. Şurada bir üst kat vardı şu yan tarafta da. Lan çıkılmıyormuş oraya. Şu tarafta çıkılıyor mu? Yok çıkılmıyormuş. Lan ne oluyor? Bir de odaklanma diye bir şey var dostlar. Böyle karakter odaklıyor sanırım. Etraf böyle yavaşlıyor. Abi sen hayırdır? Kaç kişisiniz siz? Oğlum bunları haklasam mı? İleride başıma bela mela olmasınlar.
Where is he?
Nerede o?
Abi bu nasıl bir bakıştır böyle? Adam mı şeytan mı belli değil. Gece gö- gece görsek korkarız bunu he. Nasıl bir herif bu? Ortam da sisli puslu dışarı be. Aha bir şeyler oluyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Dur.
Yang, of course.
Yenge elbette.
You've gotten slow, Sifu.
Yavaşlamışsın Sifu. He, benim adamlarmış bunlar. Lan. Bir dakika.
You know why I'm here, don't you? Just step aside.
Sifu'yla mı dövüşeceğiz?
You were a mistake.
O ne demek lan? Sen bir hataydın ne demek? Eski öğrencisi mi yoksa?
I should never have taught you.
Sana hiçbir zaman hocalık etmemeliydim.
Now you know too much.
Şimdi çok şey biliyorsun ve çok tehlikelisin. Sakın bize mafya ile oynadığımı söyleme.
By returning here tonight, you've given me a second chance.
Buraya geri dönerek bana ikinci bir şans vermiş oldun. Lan Sifu ile mi dövüşeceğiz?
This time I will do what I must.
Bu sefer yapmam gerekeni yapacağım. Hocam yaşını başını almışım bak. Yaşına hürmeten pek dokunmak istemiyorum. Bir dakika. Nereye oturmuş lan bizim adam? Hocam sakin olsana, manyak mısın hocam? Hocam biraz sakin ya. Of, ağzımı burnumu kırdı lan. Hocam bak ağırdan alıyoruz. Almayacağım artık. Dur bakayım dur. Biraz geri kaçmam lazım. Çok tehlikeli şeyler oluyor. Dur lan dur. Hoca manyaklaştı he. Heh kaç ba- Dur bakayım hocam sen. Of. Hocam ağzımı burnumu kırdı he. Bizde de akılsızlık var. O kadar ustalaşmışız. Hocaya, hocamıza niye ihanet ediyoruz? Ustamıza. Benim anlamadığım burada kim iyi taraf? Oo, gözüm.
When I look into your eyes, I see nothing but a frightened, angry child.
Hocam fazla konuşma.
Hocayı boşta yakalayamadık ya. Odaklan. Dur bakayım hocam, sakin. Biraz sakinleşelim. Şiddet şiddet nereye kadar? Of, feci yatırdı beni. Of, nasıl bir darbeydi lan o? Of abi. Ağzımı burnumu kıracak lan bu. Dur bakayım, dur dur sakin. Hocam hemen galeyana gelme, coşma şöyle bir. Coşturacağım seni ben şimdi. Dur lan bir. Of abi. Köşeye aldı beni. Of ne coşluydum he. Dur lan bir. Abi biraz sakin olsak. Ustam. Öğrencine bu kadar sert olmasan iyi olmaz mı? Oh. Ağzımı burnumu kırdı. Dur bakayım hoca. Öldürücü darbe miydi lan o? Aa. Tahmin ettiğim gibiymiş dostlar ya. Bir intikam hikayesi var diyordum ya size. Öğrencisi saklanıyormuş orada, işte ustasını böyle öldürmüş. Artık babası mı ustası mı o çocuğun? Ulan ne o? Altın mı?
Show yourself.
Göster kendini. Karakterinizi seçin. İhtiyar büyük usta. Oh be, usta öldü ya. Tabii ki de erkek olacağız. Çocuğa dokunma, manyak mısın? Bu kadar da zalimlik olunmaz yani. Zalim olunmaz. Ne yapıyor lan şerefsiz? Çocuğa zarar mı verecek? Çok kötü şeyler olacak gibi.
Ne yapmış lan? Öldürmüş mü çocuğu? Ha iyi, öldürmemiş ya. Daha yeni başlıyor oyun dostlar bu arada. Güzel bir girişi vardı. Aa, babasıymış. Ah be. Ne istediniz lan? İşte asıl karakterimiz bu dostlar. Oynayacağımız, ilerleyeceğimiz bu yolculukta karakter bu. Dur bakayım. Heh, işte bu be. Yat aşağı koçum. Ya, bu tabi gölge dövüşü yapıyor şu anda dostlar sanırım. Anladığım kadarıyla. Biz de bir şeyler biliriz. O kadar da cahil değiliz dövüş konusunda. Dur bir dakika. Böyle kırarım adamı. Adam olun, alırım aşağı. Bunlar asıl şeyler sanırım, düşmanlar. Dur bakayım. Sopalarını kırarım abla. Lan kaç tane adamı varmış? C E O. Vay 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 C E O. Dur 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 sen dur C E O. Hayırdır sen?
Dur bakayım. Dur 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 sen dur. Dur ya, yapamadım hareketi, bir dakika. Dur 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 sen dur. Seni süpüreceğim şimdi. Halı gibi süpüreceğim. Dur lan, bu nasıl bir karakter? Tövbe estağfurullah, ağzımı burnumu kırıyor. Vur lan şunun ağzını burnunu. Kendimizi yetiştiriyoruz işte böyle. Dövüş sanatları ustası olarak. O asıl düşman. Lider. Oh! Lan ağzımı burnumu kırdı. Bir dakika dur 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 sen dur. Lan odaklanamadım. Nasıl bir darbedir o? Dur dur sen dur. Lidermiş, pabucumun lideri. Ulan ağzımı burnumu kırıyor herif, nasıl güçlü. Dur bakayım sen. İşte böyledir. Tabi hayal gücünde dövdü dostlar. Asıl bunlara ulaşmak mesele. Şimdi. Büyümüş bizim küçük oğlan. Dostlar.
Hadi bir bölüm daha oynayalım da dostlar. Ondan sonra bölümü bitirelim. Fajar, botanist. O gece, o gece boğazımı kesen oydu. Listemde ilk sırada yer alıyor. Botanist olarak bir çeteye karışmış ve depodan hiç ayrılmıyor. Hmm. Dur bakalım. Yaş yirmi. Şimdi başka neler var? Ustamız ya. Ah be usta ya. Değer miydi? İstedikleri şeyi verseydin ya ne olacaktı sanki? Beceri ağacı. Oo, farklı farklı yetenekler var burada. Şöyle bir bakalım etrafa. Oo, burada da eğitim yapıyoruz. Vursana koçum. Neyse. Biz hazırız zaten şu anda da. Varoşlar. Şimdi burası neymiş? Bu kim? Sean. Dövüşçü. Sean çocukken onunla birkaç kere karşılaştım. Babalarımız birbirini kung fu ustası olarak tanıdı. Ölümlerinde ölümlerinde rol oynadığına inanamıyorum. Kulüpte gerçekleşecek Alev adlı bir etkinliğe katılacak. Erken gidip çok kalabalıklaşmadan orada olmalıyım. Girsek mi ki ya? Şimdi dostlar çok da uzun bir bölüm olmasını istemiyorum ilk bölümün. Bence sona devam edelim sonraki bölüme. Yani çok uzayabilir bölüm, yani bir saate aşabilir. O kadar da uzun tutmak istemiyorum yani şu anda. Şimdilik dostlar burada kalalım. Oyunumuz güzel bir oyundu. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Ya devam etmek istiyorum. Oyun güzel bir oyun. Benim çok hoşuma gitti. Hikayesi de güzel. Grafikleri olsun, tasarımı olsun yani hoşuma gitti. Güzel bir oyun yani. Şöyle manzaraya bakaraktan dostlar. Şimdilik burada kalalım. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın dostlarım.